Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim. Sevgi, saygı ne varsa yitirdik. Mutlu sonu görmeden asla ölmeyeceğim. Giden kazansa illaki bilirdik. Çat diye kaldırıp atıyorum resimlerimizi duvardan. Herkes nasibini alır giderli şarkılardan. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın o dönüşü var. O şimdi Kaf Dağı'nda ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın o dönüşü var. O şimdi Kaf Dağı'nda ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var.